Dünyanın en yüksek bütçeli dizisi olarak hazırlanan ve fantastik evren açısından izleyicilerin en çok hayran kaldığı Yüzüklerin Efendisi dizisine dair bazı detaylar açıklandı. Hem film dünyasının hem de fantastik edebiyat dünyasının en önemli eserlerinden biri olan Yüzüklerin Efendisi'nin bildiğiniz gibi bir dizi yapım aşamasında. Amazon'un yayıncılığını üstlendiği dizi 1 milyar dolarlık bütçesiyle tarihin en yüksek bütçeli dizisi olacak. Geçtiğimiz saatlerde de dizinin hikayesine dair genel bilgiler TheOneRing.net ve IGN tarafından açıklandı. Dizinin ikinci çağda geçeceği zaten biliniyordu. Ancak bu detaylarla birlikte dizinin tanıtım yazısında bulunabilecek detaylar da belirlenmiş oldu. Amazon stüdyolarının yakında çıkacak yeni dizisi Orta Dünya tarihinin efsanevi ikinci çağının kahramanca efsanelerini ilk kez ekranlara getiriyor. Bu epik drama The Lord of Rings ve The Hobbit'ten binlerce yıl öncesinde geçecek ve izleyicileri büyük güçlerin dövüldüğü, krallıkların zafere yükseldiği ve harap olduğu bir çağa geri götürecek. Bu çağda beklenmeyen kahramanlar ortaya çıktı. En ince ipliklere umut asıldı ve Tolkien'in kaleminden çıkan en büyük kötü adam bu dünyayı karanlığa boğmakla tehdit etti. Görece barışın hakim olduğu bir zamanda başlayan dizi, Orta Dünya'nın uzun zamandır korkulan, hem tanıdık hem de yeni olan bazı karakterlerin ortaya çıkışıyla devam edecek. Misty Mountains'in en karanlık yerlerinden, Elflerin başkenti Lindon'un görkemli ormanlarına, nefes kesici Numenor'da krallığına ve haritanın en uzak noktalarına kadar uzanan bu karakterlerin tarihe kazdıkları macerayı izleyeceğiz. Dizi, Karanlık Lord Morgoth'un ya da diğer ismiyle Melkor'la onun hizmetkarı Sauron'un ilk yenilgisinin aldığı uzun bir dönemi kapsayan ikinci çağda geçecek. Dizinin bu yıl içerisinde tamamlanması bekleniyor.